Yeniçağ T V ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler, gündeme dair öne çıkan başlıkları ve geride bıraktığımız haftanın önemli konularını konuşacağız. AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhalefetin direttiği emekli aylıklarıyla ilgili adımı attı. E, yaptığı açıklamada en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye yükseltileceğini söyledi. Tabii bu açıklamadan sonra tepkiler geldi. Neden? Aslında en düşük emekli maaşıyla kişinin geliri, asgari ücretlinin geliri bir nevi birbirine yaklaşmış oldu. Bunun da adaletsizlik olduğu tartışılıyor. Şimdi bizler de bu yayınımızda bunu tartışacağız. Ama öncesinde canlı yayın konuğuma söz uzatmak istiyorum. S G K Müşaviri Dilek Ete bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, gelişmeyi paylaştık yayınımızın başında ama öncesinde soralım. Şimdi kimlerin emekli aylığı artmış olacak Dilek Ete?
Ee, emekli aylığı yedi bin beş yüzün altında olan herkesin, e, S S K Bağkurluların, herkesin derken S S K'lı ve Bağkurlu olup yedi bin beş yüzün altında aylık alanların Nisan'ın, e, Nisan aylıklarını, Nisan ayından itibaren geçerli olacak. E, Nisan aylıklarını yedi bin beş yüz lira olarak alacaklar. Eğer S S K ya da Bağkur'dan emekliyseniz yedi bin beş yüzün altında emekli aylığı alıyorsunuz. Nisan ayından itibaren alacağınız emekli aylığı yedi bin beş yüz olacak.
Evet, şimdi tabii yüzde otuz altı nokta dört oranında bir zam gelmiş oldu. Aslında eleştirilen kısım da şu ki şimdi fazla prim ödeyenlere bu haksızlık değil mi? Baktığımızda e, yine aynı şekilde fazla prim ödeyenlerle aynı maaşı alacak aslında düşük emekli de.
Şimdi aslında sevinmemiz gereken bir şey gibi gözüküyor ama işin mantığını ve içeriğini bildiğiniz zaman sevinemiyorsunuz Kübra Hanım. Şimdi yedi bin beş yüz lira emekli aylığı zaten asgari ücretin altında. Bizim Cumhuriyet tarihimizde son üç dört yılı saymazsak hiçbir zaman asgari ücretin altında bir emekli aylığı olmadı. Ne S S K'lılarda ne Bağkur'larda. Şimdi sosyal güvenlik hakkı anayasanın altmışıncı maddesinde düzenlenmiş. Herkes sosyal güvenlik hakkından, e, yararlanır diyor. Yani anayasal bir hak. Şimdi bir kurum düşünün, Sosyal Güvenlik Kurumu şemsiyesi altında yirmi altı bin beş yüz aktif sigortalıdan kesilen primler, e, bu, e, kuruma aktarılıyor. Kurum da topladığı bu, e, primlerle emekli aylıklarını ödüyor. Toplam on dört milyon emeklimiz var. Şimdi E Y T ile birlikte bu rakamın bu yılın sonuna kadar on altı milyonu bulmasını bekliyoruz. Bu on altı milyonun içerisinde beş milyonun üstündeki bir kısım, beş ile beş buçuk arasında değişen dul ve yetim aylıkları alanlar var. Şimdi bir kere kamuoyunda en düşük aylık yedi bin beş yüz oldu denildiğinde dul ve yetim aylığı alanlar da ben de yedi bin beş yüz lira alacağım diyor. Geçmişte de bunu yaşadık biliyorsunuz. İlk önce üç bin beş yüze en düşük aylığı, sonra beş bin beş yüze, sonra da yedi bin beş yüze çıkardılar.
Hı hı.
Bir kere buradan sizin aracınızla bir kere daha hatırlatalım ki dul ve yetim aylığı alanlar E, aylıkları oranında bir artış yaşayacaklar. En düşük aylık yedi bin beş yüz lira olduğunda dul aylığı alanında yedi bin beş yüz olmayacak, yetim aylığı alanında yedi bin beş yüz olmayacak. Eğer geride kalan dul eş kendisi emekli aylığı alıyor ya da çalışıyorsa onun aylığı yüzde elli. Eğer çalışmıyorsa ve emekli değilse yüzde yetmiş beş.
Hı hı.
Yani yedi bin beş yüzün yüzde ellisini ya da yüzde yetmiş beşini alacak geride kalan dul eş. Eğer bu bir yetim çocuğuysa o da yüzde yirmi beşini alacak. Şimdi özellikle bu yedi bin beş yüze çıkardık kısmı bu on dört milyon emeklimizden sadece, e, geride kalan, e, dok-, on, e, on bir milyonu etkileyecek bir şey. on ile on bir milyon arasında değişen bir kesimi etkileyecek. Şimdi orada da biz eşit ve adaletçi bir sistemde durmamız gerekirken yaşa-, yaşanılan bu iki cümleyle siyasi değişiklikler, Sosyal Güvenlik Kurumu gibi öl-, doğduğumuz andan öldüğümüz zamana kadar, hatta biz öldükten sonra geride kalanlarımıza yansıyan bir kurumun, e, ciddi erozyona uğramasına sebep oluyor. Neden erozyona seb-, uğramasına sebep oluyor? Şimdi diyelim ki ben asgari ücretin üstünde bir gelirle çalışıyorum. Yıllarca çalıştım. dokuz bin günle emekli olacağım. Bir başkası ise çalışma hayatı içerisinde yer almamış ya da daha az çalışmış. Bu bir tercih olabilir. üç bin altı yüz günle emekli olacak ya da beş bin dört yüz günle emekli olacak. Ben bir danışmanlık yapıyorum. Biliyorsunuz İzmir Konak'ta bürom var. on bin günle şu anda E Y T'den yararlanıp emekli olacak adam var. on bir bin günle emekli olacak sigortalı var. Şimdi siz bunların hepsini üç bin altı yüz gün, beş bin dört yüz gün, altı bin gün, yedi bin gün hepsini yedi bin beş yüz bandının altında toplarsanız bunlar çalışmak istemezler. Der ki çalışmak zaten bana bir yararı yok.
Evet.
Kaldı ki şu anki AK Parti hükümetinin iki bin sekizde çıkardığı beş bin beş yüz on sayılı kanunla zaten emekli aylığını hesaplama sistemini değiştirerek emeklileri bir sefalete ittiler. Bununla ilgili ne emekli dernekleri, ne işçi sendikaları hiçbiri bir tepki göstermedi. Bakın iki bin yirmi üçe geldik. iki bin sekizdeki bu yasa hakikaten düzenlenmesi sigortalının aleyhine olan bir yasadır. Hiçbir sigortalıyı, hiçbir emekliyi koruyan bir yasa değildir. beş bin beş yüz on sayılı kanun gelmeseydi şu an zaten aldığınız emekli aylıklarından en az yüzde kırk daha fazla aylık alacaktınız.
Hı hı.
Bu sistemle emekli aylığı asgari ücretle çalışan için çalıştıkça düştü. Bakın iki bin sekizden sonra asgari ücretle çalışanlar emekli aylıklarında kayıp yaşadılar. Asgari ücretin üç katına kadar prim yatıranların emekli aylığına bir katkı konmadı. Şimdi bir de bütün bunları bir kenara koyuyoruz. Yeni bir adaletsizlik, yeni bir eşitlikten uzak, e, bir kanun geçecek, e, bugün itibariyle, yani Cuma günü, e, bu kanun geçecek ve en düşük aylık yedi bin beş yüz olacak. Buna sevinilecek hiçbir şey yok. Böylece insanların çalışmasına engel olursunuz. E, kayıt dışı bir kesim yaratılır. Neden?
Hı hı.
E, Aylığını hesapladığımda ben beş bin lira görüyorsam derim ki en düşük aylık yedi bin beş yüz lira ve küçük bir işletmedeysem benim sigorta primimi yatırma derim ya da yarısını yatır, ayda on gün yatır, on beş gün yatır. Ya da bir bağ kuruluysam o zaman da prim ödemesini yapmak istemem. Neden prim ödeyeyim ki? Nasıl olsa yedi bin beş yüzü alıyorum eğer yedi bin beş yüzün altında bir gelirim varsa. Siz bir kurum kuracaksınız ve burada hem kayıt dışını engellemeniz, yani sizin e, içeriğindeki yasalarınızda bu var. Hem kayıt dışını engelleyip yüksek prim toplamak istiyorsunuz. Hem sürekli bu yüksek primin e, toplanmasına engel olacak düzenlemeler yapıyorsunuz. Bu da ancak diplomasız bir insana yakışır. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisi altında bulunan bir yasayı seçime üç ay kala eğer çıkarıyorsanız buna bayram ikramiyeleri de ekleyecekler. Bayram ikramiyeleri de benim beklentim üç bin lira civarında bir rakam olması. Ya sen bu bayram ikramiyesini iki bin on sekizde çıkardın.
Hı hı.
iki bin on sekizde bayram geçti, iki bin on dokuz geçti, iki bin yirmi geçti, iki bin yirmi bir geçti, iki bin yirmi iki geçti, iki bin yirmi üçte mi sen bayram ikramiyelerini önüne aldın? Önümüzde bir seçim olduğu için seçim yatırımı yapıyorlar. iki bin sekizde çıkardıkları beş bin beş yüz on sayılı kanunda emekli aylıkları ile ilgili yapılan düzenlemede Türkiye'nin gelişmişlik hızından yüzde yüz pay alan emeklinin bu payını yüzde otuza düşüren kanunu ve emekli hesaplama sistemindeki düşürdüğü aylık bağlama oranını iptal etsin. Herkes kanundan yararlanarak emekli aylığını alsın. Çünkü kök aylık duracak yerinde, çünkü kanunda bir değişiklik yok.
Hı hı.
Siz onun üzerine hazineden her ay o kişinin emekli aylığına ekleme yapacaksınız. Diyelim dilekçe olarak benim emekli aylığım altı bin lira. Benim aylığım orada duracak altı bin lira olarak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda altı bin duracak. Her ay bin beş yüz lirayı hazineden alacak, bana verecek. E peki bu yasada bu yer almadıkça bir başka iktidar gelir ya da başka bir değişiklik olur. O der ki iptal ettim bin beş yüz lirayı. Etmez ama. Neden etmez? Kim gelirse gelsin asgari ücretin altında bir emekli aylığı kabul edilebilir bir şey mi? Alsınlar yedi bin beş yüz lirayla kendileri geçinsinler.
Evet.
Var mı canım?
Belki de seçimler olmasa aylıklar arttırılmı-, arttırılır mıydı? Bunu da sorgulamamız gerekiyor ama bir de şimdi S S K ve Bağkur boyutu var. Bu noktada da biliyorsunuz hem Ocak hem Temmuz aylarında bir zam alıyorlar. Sizce Temmuz'da zam alacaklar mı bunun üstüne?
Temmuz'da zam alacaklar ama yedi bin beş yüz lira üzerinden değil. Kendi aylığı beş bin liraysa beş bin liraya zam alacak. Eğer o yapılan zam yüzde yirmi, yüzde on beş hangi seviyede olursa yedi bin beş yüz gelinceye kadar o emekli e, zam almamış olacak.
Hı hı.
Yani sizin aylığınız beş bin lira, beş bin beş yüz bile olsa en düşük aylık, sizin esas kök aylığınız dört bin beş yüz ise dört bin beş yüzün üstüne zam yapıyor. Eğer bu zammın sonucunda yedi bin beş yüzün üstüne geçmiyorsanız siz o Temmuz'daki zammı hiçbir şekilde almıyorsunuz. Yani tamamen oyun yapıyorlar. Bir de ben şunu da söylemek istiyorum sizin aracılığınızla. Bakın en düşük Ortaokul mezunu, ilkokul mezunu, bunu bir küçümsemek amaçlı söylemiyorum. Devlet memurluğundan emekli olan birisi on iki bin beş yüz lira emekli aylığı alıyor. Yani şu anda sizin eğitimin önemi yok, sürenizin önemi yok. Eğer devlet memuru olarak emekli olduysanız on iki bin beş yüz lira aylık alıyorsunuz. Siz S S K'lıysanız, Bağkurluysanız beş bin beş yüz veriyorlar. Şimdi onu da lütfettiler, yedi bin beş yüze çıkarıyorlar. Neden devlet memurlarının aylıkları yüksek biliyor musunuz? Bu kararları, bu kanunları çıkaranlar da devlet memuru da o yüzden. Milletvekilleri de devlet memuru statüsünde oldukları için her kanunu kendi yararlarına çıkarıyorlar. Burada sadece iktidar partisini söylemiyorum. Bakın yetim kız çocuklarına aylık bağlanırken emekli sandığı çocuklarına bir pozitif ayrımcılık yaptık diyorlar. Diyelim ki ben emekli sandığı e, emeklisi birinin çocuğuyum. Hakikaten de benim babam da bu arada e, emekli sandığından emekli. E, vefat ettiğinde ben e, çalışsam da emekli de olsam babamın yetim aylığını alabiliyorum. Tek şart evlenmemiş olmam. Ya da evlendiysem bile dul kalmış olan olmam.
Hı hı.
Boşanacağım ya da eşimden ayrılacağım. O zaman babamın aylığını alabiliyorum. Aynı durumda babam S S K emeklisi ise, Bağkur emeklisi ise devlet bana diyor ki kendi emekliliğin var ya da sen çalışıyorsun, ben sana yetim aylığı bağlamıyorum. Ya böyle bir şey olur mu? Yaşarken ayırıyorsunuz, ölüyorsunuz, ölürken ayırıyorsunuz. Cenaze yardımları falan onlar da devlet memurlarının lehine.
Evet.
Öldükten sonra yetim ve dul aylığında da ayrım yapıyorsunuz. Yani nerede bu sosyal devlet, nerede bu eşitlik, nerede bu tek çatı altında topladık Sosyal Güvenlik Kurumu'nu? Ee, ben dün yapılan açıklamadan sonra dedim ki aylardır hem emeklilikte yaşa takılanlar için hem de diğer konularda bir şekilde yerel televizyonlarda ya da ana kanallarda başka sosyal güvenlik uzmanı meslektaşlarım hepsine bir çağrı yapayım. Ya Ankara'ya yürüyelim. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapısına dayanalım. Siz vatandaşın elinden verilen hakları neden alıyorsunuz? Ve neden yasal budan uzak, yasal uygulamadan uzak? Çünkü meclise gittik plan bütçeye, E Y T Federasyonu Başkanı'yla, inanın dinlemiyorlar. Sadece şöyle derseniz dinliyorlar.
Evet.
Teşekkür ederiz, iyi ki varsınız, iyi ki harikasınız. Yani eğer bir e, güzel bir şeyler söylüyorsanız, onları pohpohlayacak bir şeyler söylüyorsanız meclisteki plan bütçede sizi dinliyorlar. Değillerse ekranı kapatıyorlar, mikrofonu kapatıyorlar. Bürokratlar da buna ses çıkarmıyor. Yani kim duyuruyor şu anda Kübra Hanım bu tür şeyleri? Sosyal güvenlik uzmanları duyuruyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan ya da o kurumda üst düzeyde yönetici olanların hepsi konuyu biliyor ama konuşmuyor.
Maalesef ki medyada aynı şekilde suskunluğu oynuyor. E, şimdi bir diğer konu, emekli aylıklarını arttırmak için borçlanma yapıp e, emekli dilekçesi verenlerde şimdi durum nedir? Onlar ne yapacak?
Şimdi onunla da ilgili hakikaten bir mağduriyet var. iki bin yirmi ikinin sonunda Vedat Bilgin bir açıklama yaptı. beş bin günlü emekli edeceğim, işte eski hakları vereceğim şeklinde. Şimdi de ben öyle yapmadım, siz yanlış anladınız diyor ama bayağı öyle yani hepimiz toplum olarak hepimizin yanlış anlamasını da ben anlamıyorum yani.
Hı hı.
Sadece biz mi yanlış anlıyoruz? Hadi diyelim yanlış anladık. E, herkes gitti borçlanma yaptı bakın. Doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanma, doktora borçlanması niçin? Bir kısmı prim gününü tamamlamak için, bir kısmı da emekli aylıklarına artış olsun diye. Şimdi emekli aylığını altı bin liraya, yedi bin liraya, altı bin beş yüz liraya çıkaran herkes diyor ki ben o altmış yetmiş bin lira paraları, elli bin lira parayı ben niye yatırdım?
Hı hı.
Emekli aylığı zaten yedi bin beş yüz olacakmış. Yani buradan sizin aracınızla şunu söyleyeyim. Eğer emeklilik başvurusunu yapmadıysanız S S K ve Bağkur'dan emekli olacaklar.
Buyurun.
Borçlanma yaparak emekli aylığınızı arttırmaya karar verdiniz ve gittiniz borçlanma yaptınız. Aylığınız da şu anda yedi bin beş yüzün altında. O zaman emeklilik başvurusu yapmadıysanız ödediğiniz borçlanma tutarlarını kurumdan geri alabilirsiniz. Dilekçe verin, geri alın kurumdan. Yani bunu da niçin söylüyorum? Ben de başta olmak üzere hepimiz üzüldük. Vatandaşın çok mu kolay kırk bin lira, elli bin lirayı Sosyal Güvenlik Kurumu'na vermesi? O kadar basit mi bu işler? Sen git para yatır, güven devletine. Biz güveniyoruz. Ee, Sosyal Güvenlik Kurumu bakın Türkiye'de e, devlet eşittir S G K gibi bir şey diyebilirim ben çok rahatlıkla. En temel kamu kurumlarından birisi. Biz ölünceye kadar bu kuruma güvenmeyeceksek, bakın düşüyoruz, malul oluyoruz, iş göremezlik geliri alıyoruz, engelli oluyoruz. Başımıza ne gelirse doğum oluyor, ölüm oluyor, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapısını çalıyoruz. Orada toplanıyor bizden kesilen bütün primler, bütün varlıklar. Hayat boyu biz o kuruma güvenerek oraya prim yatırıyoruz. Yoksa sigortalı olmanın nasıl bir önemi kalabilirdi ki? Niçin biz çalıştığımız yerde sigortalı oluyoruz ya da daha fazla, bir tık daha fazla çalışıyoruz? O kuruma güvendiğimiz için, o kurumun bize eşit, adil, doğru bir aktarım yaptığı için. Bunu da başka yurt dışındaki ülkeleri bakın, inceleyin, araştırın Avrupa ülkelerini, şaşırıyorsunuz. Adamların sosyal güvenlik mevzuatı yayınlanmış, kırk senedir aynı mevzuatı düzenliyorlar. Bizde durum öyle değil. Her gelen mevzuatı delmek için bir genelge, bir yönetmelik çıkarıyor. Kurumun çalışanları da bence bundan çok e, şikayetçi. En son bu son bir ay içerisinde Bağkur yapılandırma çıkardılar. iki bin yirmi bir Mayıs'a kadar her yıl çıkarıp sildikleri borçları bu sefer silmiyorlar. Kişinin fazla günü var, Bağkur ödemek istemiyor. Yok diyor, ödeyeceksin. Bunu ödemezsen emeklilik dilekçeni alma. O iki milyon iki yüz bin E Y T'li var diyen e, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Bakanımız nasıl iki milyon iki yüz bin kişi emekli olacak?
Hı hı.
iki bin yirmi bir Mayıs'tan beri biriken borcu olup çok çok günü olan altı bin lira beş bin lira aylık alacak kişilerin şu an önüne en az elli bin lira borç çıkarıyorlar. Ya elli bini ödeyeceksin ya da emeklilik dilekçesi vermeyeceksin. Biz e, vatandaş olarak, ben de bir emekliyim, emekli aylıklarımıza zam istemiyoruz. Biz alım gücünün aynı kalmasını istiyoruz. Ben iki bin on dokuzda emekli oldum. Emekli olduğum tarihteki aylığımla kuru fasulyeyle karşılaştır, limonla karşılaştır, pirinçle karşılaştır, altınla karşılaştır, dövizle karşılaştır. Alım gücüm iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe düştü. on yıl, yirmi yıl önce emekli olmadım. iki üç yıl önce emekli oldum. Ve ben o alım gücümü, o pazarda yaptığım alışverişi, markette yaptığım alışverişi iki bin yirmi üçte zam almama rağmen tamamlayamıyorsam bu ülkede sosyal adaletten bahsetmek, eşitlikten bahsetmek bence sadece bir hikaye olabilir.
Evet, son zamanlarda S G K'yı çok güzel tasvir ettiniz ve mevzuat her delindiğinde de genelde bir adaletsizlikle karşı karşıya kalıyoruz ki bu adaletsizliği programlarımıza taşımaya gayret ediyoruz. Şimdi son olarak kapanışa gideceğim ama hemen soralım, merak da ediliyor. Bu emekli aylıklarındaki artışlar ne zaman alınacak Dilek Kete?
Nisan ayında biliyorsunuz on yedi Nisan'la yirmi altı Nisan arasında, yani daha doğrusu her ayın on yedisinde emekli aylıkları ödenmeye başlar.
Hı hı.
Tahsis numarasına göre on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir diye devam eder. yirmi altısına kadar Nisan aylıklarına bunu yansıtacaklar. Zaten Mart aylıkları artık düzenlendi ve bitti. Nisan ayına zamlı alacaklar. E, dul ve yetimler dediğim gibi onlar yedi bin beş yüz almayacaklar. Geri kalan yedi bin beş yüzün altında olan herkes ama herkes yedi bin beş yüz lira alacak Nisan aylığını. yedi bin altı yüz lira emekli aylığı olana hiçbir şey olmayacak. yüz lira fazla maaş alana bir fark verilmeyecek. altı bin dokuz yüz lira alan yedi bin beş yüz alacak.
Evet, çok kötü.
Yani sosyal güvenlik sisteminde eşit, adaletli, herkese aynı uygulanan e, eski kurumun yerine gelmesini bekliyoruz. Bu kadar çok kurumda e, sadece genelgeyle, yönetmelikle ya da tek adamın e, iki cümlesiyle e, insanların hayatlarıyla oynamayın. Bugün bağlanan emekli aylıkları bundan sonra eşine, çocuğuna, geride kalan annesine, babasına eğer ihtiyaç halindeyse ödenecek aylıklar. Bunu böyle iki cümlelik hale lütfen getirmeyelim diyelim. Ben de teşekkür ediyorum. Sesi oluyorsunuz. E, bizi yayınlarınıza konuk ediyorsunuz olarak.
Bizler teşekkür ederiz size. Çok sağ olun.
E, çok teşekkür ediyorum.
Evet, Dilek Kete S G K müşaviri son gündemin en önemli notunu birlikte değerlendirdik. Efendim, bizler yayında kalmayı sürdüreceğiz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik mutlu günler.